Merhaba arkadaşlar. Evet, e, şirket değerleme eğitiminde hafta sonu olarak yine birlikteyiz. E, bugün iki şirketi birden e, peş peşe değerlendireceğiz arkadaşlar. Birisi Çelebi Hava Servisleri, diğeri de Şok Marketler zinciri. Evet, öncelikle Çelebi'den bakalım arkadaşlar. Varlıklar e, panomuzda e, alacakların payının iki bin yirmi yılında e, düştüğünü görüyoruz. E, ve hazır değerlerinde yüzde yüz yetmiş üç virgül kırk üç artış sağladığı karşımıza çıkıyor bilançosunda, e, ama bunu e, nakit akım tablosunda e, değerlendireceğiz. Borçlar kısmına geçtiğimizde kısa vadeli borçların toplam borçlar içerisinde iki bin yirmideki payının arttığını, yine uzun vadeli borçların payının arttığını görüyoruz. Fakat net borçlarda bir gerileme karşımıza çıkıyor ve öz varlıklarda da bir kayıp, öz varlıkların payının da bir kaybı uğradığını görüyoruz. Öz kaynaklara baktığımızda arkadaşlar, bu pandemi döneminde şirketin omurgasının nasıl zedelendiğini, onu ayakta tutan öz kaynaklarının nasıl hasar aldığını çok net görebilmekteyiz. Toplam kaynaklar içerisinde dönem karının payının iki bin yirmide eksilere kadar indiğini, öz sermaye karlılığının da çok büyük ve hızlı bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Gelir tablosuna baktığımızda arkadaşlar, evet, maliyetleri artmış, faaliyet giderlerinin payı düşerken finansman giderlerinin payı oldukça hızlı ve büyük bir şekilde artış sağlamış. Esas faaliyet karının toplam gelirler içerisindeki payının iki bin yirmide azaldığını, dönem karının yine hızlı ve büyük bir şekilde azaldığını karşımıza çıkıyor. E, FAVÖK değerlendirmemizde evet, e, iki bin on dokuzdaki payı e, yüzde otuz beş nokta otuz sekiz iken e, iki bin yirmideki bu pay yüzde kırk bir kırk üçe artış göstermiş ama toplam yıllık bazda baktığımızda yüzde dört nispetinde de azaldığını görüyoruz. Evet, e, buradan hemen nakit akım tablosuna geçtiğimizde arkadaşlar, İşletme faaliyetlerinden net nakit girişinin dönem sonu nakit artışı oranı yüzde yüz iki artış kaydettiği karşımıza çıkıyor. Esas faaliyetlerinden net nakit girişinin dönem sonu nakit artışı oranı ise yüzde yüz yirmi iki olarak hesaplanmakta. Şirketin dönem zararı, bakın arkadaşlar, çok önemli. Şirketin gelir tablosunda e, dönem zararı olarak yüz elli milyon, yani yüz kırk dokuz dokuz yüz kırk dokuz milyon olarak kayıtlara geçmesine rağmen aslında şirket dönem karı olarak üç yüz yetmiş nokta beş yüz otuz bir milyon, bu da yüzde üç yüz kırk yediye tekamül eden bir dönem karı hesaplanmakta. Evet, e, bakın gelir tablosuna gördüğümüz gibi yüz kırk dokuz hatta yüz elli milyon bir e, dönem zararı açıklamasına rağmen şirket nakit akım tablosuna baktığımızda aslında şirketin üç yüz yetmiş nokta beş yüz otuz bir milyon bir dönem karı olduğu hesaplanmakta arkadaşlar. Nakit akım tablosunun önemi bir kez daha şirket ve hisse senedi değerlemesindeki önemi bir kez daha ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Ee, işte bu yüzden iddialı konuşuyorum. Bu kadar kapsamlı, yani şirketlerin e, en kılcal damarlarına kadar e, ne yazık ki piyasada e, böyle M R'ını çeken bir e, yapılanma veya bir araştırma, inceleme yok. Var, e, var ama e, yatırımcıya ulaştıran yok denilecek kadar az arkadaşlar. Peki, şirket işletme faaliyetinden her ne kadar yüz kırk dokuz nokta dokuz yüz kırk dokuz milyon zarar açıklamasına rağmen üç yüz yetmiş nokta beş yüz otuz bir milyon nakit oluşturmasına karşın iki bin yirmi yılında Hazır değerlerde üç yüz altmış iki nokta dört yüz otuz sekiz milyon T L artış sağlamış. Ha, şimdi ne demiştik arkadaşlar? Varlıklardaki hazır değerlerin artışını, e, fonların nereden geldiğini e, nakit akım tablosunda çok daha açık ve net olarak görmekteyiz. Devam edelim nakit akım tablosunda arkadaşlar. Şirketin net satış hasılatı bir milyar beş yüz kırk bir milyon. Ticari alacaklarda ise kırk sekiz nokta iki yüz otuz altı milyon azalış sonucu, sonucu satışlardan nakit girişi bir milyar beş yüz seksen dokuz milyon T L arkadaşlar. Yani, e, karın oluşum şekli de yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Her ne kadar zarar, e, görülmüş olsa da gelir tablosunda e, kâra geçiş dönümünün, e, kaynakları, fonları ortaya çıkmakta. Bir başka arkadaşlar, satışların maliyeti gelir tablosunda bir buçuk milyar olarak karşımızda çıkmakta da olsa, satışların maliyetinden kaynaklanan kasadan nakit çıkışı aslında dokuz yüz otuz sekiz milyon T L olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu arada yatırım faaliyetlerinden nakit girişi, yatırımlardan nakit çıkış oranı yüzde altmış dokuz buçuk düzeyinde olup şirket yatırım faaliyetlerinden yirmi iki milyon nakit açığı vermiş. Oranın düşük oluşu işletmenin kapasitesini genişletmek veya en azından mevcut kapasiteyi korumak için yatırım yaptığını gösteriyor bu pandemi döneminde. Ve yine bu oranın yüzde yüzden küçük oluşu işletmenin duran varlık satış yolu ile nakit yarattığını gösteriyor. Ama e, duran varlık satışı sürdürülebilir bir finansman yaratma e, politikası değildir arkadaşlar, stratejisi değildir. Yani sürekli bu stratejiyi uygulayamayız, uygulanamaz.
Finansman faaliyetlerinden net nakit girişi, yatırım faaliyetlerinden net nakit çıkışa oranı ise yüzde beş yüz otuz dört buçuk azalış göstermiş. Bu da bize, bu da bize işletmenin ya üçüncü kişilerden borçlanma yoluna gideceğini ya da bedelli sermaye artışına yönelebileceğinin bir e, olasılığını ortaya koymakta. Vergi öncesi dönem karının nakit akışına göre düzeltilmiş dönem karı oranı ise yüzde kırk buçuk azalış göstermiş. Buna istinaden nakit akışına göre düzeltilmiş kar, net işletme sermayesine artış oranı ise yüzde iki yüz kırk artış olarak karşımıza çıkmakta. Fon kaynak kullanımına baktığımızda arkadaşlar fonların sadece ve sadece yüzde dörtlük kısmı esas faaliyetlerinden elde edilmekte. Buna da yüzde altmış nokta altmış sekizlik bir ağırlıkla uzun vadeli borç artışı ana kaynak oluşturmuş. yüzde altmış nokta seksen dörtlük dörtlük, e, kısmı da duran varlık artışı ana kaynak oluşturmuş. Net işletme sermayesine baktığımızda arkadaşlar, e, işletme sermayesinde de sadece yüzde altılık bir artış görmekteyiz. Büyümeye baktığımızda evet, e, reel satışlarda yüzde on sekiz bir azalış karşımıza çıkıyor. Hisse senedi değerine bakınca en son ben bu bilançoyu yaptığımda, e, iki yüz doksan nokta otuzdan fiyatlanıyormuş. Tabii olması gereken fiyatlarını burada vermiyorum ama öğrenmek isteyen arkadaşların nasıl öğreneceğini biliyorlar. Bu konuyu onlara aktardık, öğrettik. Marjları ben bu operasyonel performansları es geçiyorum. Bunları her yerde duyuyorsunuz. Yani söylenenleri burada benim, e, tekrarlamama gerek yok. Ama temettü ödeme oranı gördüğünüz gibi eksi yüzdesi yirmi sekizlere gerilemiş. Dağıtılmamış karlar altmış üç buçuk milyondan eksi iki yüz on yedi milyonlara kadar gerilemiş. Peki, e, Damadora'nın serbest nakit akış istikrarlı büyümesinde hisse senedinin olması gereken değerinde grafiğin zaten yönü hisse senedinin olması gereken değerinin çok çok üzerlerinde olduğunu bize e, sinyalini veriyor. Ve bu arada yine bu modelde e, bu beta'nın istikrarlı bir büyüme içerisinde olan firma için çok yüksek olduğunu gösteriyor. Beta dediğimiz ne arkadaşlar? Yani bir yetmişlik hisse senedinin betası. Ee, kaldı ki bunu takip etmekte son zamanlarda bayağı sıkıntı çekiyorum. Çünkü sürekli değişken hangisi bu? Risksiz oran dediğimiz e, hazine borçlanma faiz oranları e, en son on üç doksan yedi idi. Onu da burada güncellemiş olayım. Tabi bu da grafiğe daha çok olumsuz etkileyecek faiz oranının yükselmesi sebebiyle. Evet, buradan hemen arkadaşlar şok marketlere geçelim. Bir de onu değerlendirelim. Evet. Varlıklar panomuzda stokların payının arttığını görüyoruz. Ee, nakit ve nakit benzerleri yani hazır değerlerde de yüzde yüz altmış altı virgül kırk üçlük bir artış görmekteyiz. Onu e, nakit akım tablosunda daha detaylı inceleyeceğiz. Hemen borçlara geçtiğimizde, evet, e, toplam kaynaklar yani borçlar içerisinde kısa vadeli borçların payının iki bin yirmide gerilediğini, yine uzun vadeli borçların payının da e, çok cüzi de olsa e, azaldığını görmekteyiz. Dolayısıyla da bu net borçlara yansımış, o da e, belirli bir e, ölçüde net borçların azalmasına e, katkı sağlamış ama e, öz varlıklarda bir artış görüyoruz. Gelir tablosuna baktığımızda arkadaşlar <clears throat> satışlarının maliyeti yani e, aslında çok fazla etkilememiş e, denilecek kadar az bir gerilemeye sahip. Faaliyet giderlerindeki gerileme çok cüzi de olsa azalmış. Finansman giderleri keza e, gerilemiş. Bu pandemi döneminde bunlar son derece olumlu e, şirket için e, gelişmeler. E, esas faaliyet karının e, payı e, artış göstermiş. Yine dönem karının payı da toplam gelirler içerisindeki payı iki bin yirmide artmış ve dolayısıyla FAVÖK de aynı şekilde cüzi de olsa artış sağlamış. Evet, şimdi nakit akım tablosunda paranın nasıl değerlendirildiğine bir bakalım arkadaşlar. İşletme faaliyetinden net nakit girişinin dönem sonu nakit artışı oranı yüzde iki yüz yirmi dokuz artış sağlamış. Esas yani operasyonel faaliyetlerden net nakit girişi işletmeye dönem sonu nakit artışı oranı da yüzde üç yüz beş nispetinde artış sağlamış. Şimdi bakın arkadaşlar, şirketin gelir tablosundaki yorumcular, analistler aynen şu ifadeyi kullanacaklar. Şirket iki yüz yetmiş bir nokta dokuz yüz on bir milyon dönem kârı açıkladı diyecekler. Doğrudur. Doğrudur arkadaşlar. Bakalım. Evet, iki yüz yetmiş bir nokta dokuz yüz on bir milyon şirket dönem kârı açıklamış. iki bin on dokuzda iki yüz doksan sekiz milyon dönem zararına istinaden. Fakat, fakat nakit akım tablosuna baktığımızda arkadaşlar, işletmenin dönem kârı olarak bir milyar altı yüz kırk üç milyon bir nakde dönüştürdüğü dönem kârıyla karşı karşıya geliyoruz. Bu da açıklamış olduğu iki yüz yetmiş iki milyon dönem kârının yüzde beş yüz dört buçuk olarak hesaplanmış olarak karşımıza çıkıyor. iki bin on dokuza göre. Evet arkadaşlar, şirket işletme faaliyetinden bir milyar altı yüz kırk üç milyon nakit oluşturmasına karşın iki bin yirmi yılından nakit ve nakit benzerleri yani hazır değerler yedi yüz on yedi nokta sekiz yüz üç milyon artmış. Evet, yani, yani varlıklardaki nakit ve nakit benzerlerinin artışı nakit akım tablosunda e, bize e, check ediyor ve fon, nereden fonlandığını da bize açıklıyor. Evet, güzel bir bilanço, gayet güzel bir bilanço ama net işletme sermayesini çok düşük e, artırmış. Yüzde dört buçuk, yüzde beş diyelim. Yüzde beş gibi bir net işletme sermayesinde artış var. Bu son derece düşük bir oran olarak karşımıza geliyor. E, fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların da yüzde otuz beş buçukluk kısmını faaliyetlerinden elde etmekte. Kaldıraçlara baktığımızda faaliyet kaldıracı on bir nokta sıfır birden altı nokta on sekize gerilerken finansal kaldıraç eksi bir otuz ikiden iki seksen dokuza, toplam kaldıraç da eksi on dört buçuktan on yedi seksen dörde artış sağlamış. Büyümeye baktığımızda evet, reel satışlar yüzde on beş artış göstermiş, e, satışlarını artırmış bu pandemi döneminde. Peki şu karlılığa bir gözden geçirelim arkadaşlar. Şirketin karlılığında aktif karlılığı yüzde yirmi dört yetmiş iki düzeyinden yüzde kırk yedi buçuk düzeyine artmış. Aktif karlılığını, e, artışını etkileyen unsurların gelişimi, satış karlılığı yüzde iki düzeyinden yüzde dört düzeyine artmış, yüzde yüz bir artış söz konusu. Aktif devir hızı da yüzde bin iki yüz altıdan yüzde bin yüz altmış altı buçuk düzeyine azalmış. Ortak karlılığına baktığımızda öz sermaye karlılığı yüzde üç bin sekiz yüz doksan altıdan yüzde dört yüz doksan bir düzeyinde azalış olarak karşımıza çıkmakta. Göstergelerine baktığımızda tahsilat süresi de bir e, sıkıntısı yok. Stabil. Stok ömrü dokuz günden on bir güne artmış. Ee, burada arkadaşlar faiz ödeme gücünün yüzde elli yedi düzeyinden yüzde yüz elli bir düzeyine artış olması son derece önemli bir gösterge olarak karşımıza çıkıyor.
Hisse değerine gelince arkadaşlar, evet, <clears throat> en son bu bilançoyu hazırladığımda on iki doksan altıdan fiyatlanıyormuş. Ee, tabii burada fiyatını gösteremiyoruz. Ee, herhangi bir e, uyarı, ikaz yok. E, Damodaran serbest nakit akış istikrarlı büyüme modeline göre hisse olması gereken e, fiyat değerlemesinde bize herhangi bir uyarı da yok. E, ama diyor ki bu istikrarla, bu performansla bu şirket e, bu büyümeyi ve istikrarı sürdürürse <clears throat> kırk liralara kadar çıkma potansiyeli taşır, çıkabilir. Ama şartları ne? Bu istikrar ve büyümeyi sürdürürse diyor. Ee, ama Türkiye'de aynı istikrarı iki yıl üst üste veya bir bilanço döneminde yakalayan şirket ne yazık ki çok az. Ee, ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar, e, hisse olması gereken değerinin birazcık üzerinde fiyatlanmakta. Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi bazı arkadaşlar e, şirketin olması gereken değerini e, burada gizli tutmamdan e, sitem ediyorlar. E, arkadaşlar, e, hisselerin olması gereken değerine e, ulaşmanın yollarını sizler gayet iyi biliyorsunuz. İlgilenen arkadaşlar zaten o hisselerin olması gereken değerlerine bir şekilde e, öğreniyorlar, ulaşıyorlar. E, ama burada herkese açık bir e, hisse değerlemesi, şirket değerlemesinin ne kadar hukuki, ne kadar ahlaki, ne kadar etik olduğu malum. E, o yüzden bu konuda bana sitem etmeyin lütfen. Kaldı ki yani size ücretine mukabil hizmet veren aracı kurumlara bu serzenişlerde bulunamıyorsunuz. Ee, o yüzden ben de size sitem ediyorum şimdi. Evet arkadaşlar, yine hafta sonu içinde de görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları, sağlıklı, huzurlu hafta sonları diliyorum.